Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Amazon'dan yaptığım kitap alışverişini göstereceğim tekrardan. Ben de sizlerle birlikte açacağım kutuyu. Kutu aslında 2.30 gibi geldi bugün ama ben video çekelim diye bu saatlerde akşama doğru açacağım. Heyecanlıyım. Güzel kitaplarım var. Sizlere de göstereceğim. Haydi şimdi geçelim tanıtıma. Bu açılmaz. Kaslısın maşallah. Fatura çıktı. Koyalım bunu buraya. Klasiğimiz olan bağırsaklar çıktı. Başlayalım kitaplarımıza. Bir de kitapları göstereceğim ama ekstra bir alışverişim olmasa da özel bir kitap var. O da videonun sonunda. Yine Murat Aksoy serisinden bu sefer de Ronaldinho'yu aldım. Ronaldinho efsanevi bir futbolcu. Müthiş çalımları olan, herkesi geçen. Ama ben yine bu futbolcu hakkında da hiçbir bilgim yoktu. Maradona'da olduğu gibi, Hagi'de olduğu gibi. Bunu da yine biyografisini okuyup öğrenmek istiyorum. Nasıl bir futbol üstadıydı, neler yapmış, sezonlarda kaç gol atmış, bunu merak ettiğim için bu kitabı aldım. Ve Genç Mustafa Kemal. Bu kitap aslında çizgi roman, içinde böyle çizimleri var. Ve isminden de anlaşılacağı üzere Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatıyor. Yine böyle resimli, çizgi romanlı, ne anlattığından emin değilim. Abim kendini aldı aslında ama ikimiz de okuruz diye düşünüyorum. Çizgi roman okumak değişik aslında. Çok çabuk bitebiliyor. Ve şimdi baktım güzel gibi çizimleri. Bakalım okuyunca nasıl bir yorum çıkacak aklımda. Ve geldik alışverişimin favori kitabına ve büyük beklentim olan kitaba. Freddy'nin dükkanı, Pizza Dükkanında 5 Gece diye bir kitap. Bunun zaten oyunu var. Ve bir de şeyi merak ediyorum. Oyundan mı kitaba çevriliyor yoksa kitaptan mı oyuna çevrilmiş? Emin değilim. Eğer bir bilginiz varsa bana Instagram yoluyla bildirebilirsiniz. Çünkü daha önce de dile getirdim. Çokça dile getiriyorum. YouTube yorumları kapatıyor. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde. Ve ben geçen gün bunun bulma hikayemi anlatayım biraz da. Geçen gün kitabım bitti. Kitap arıyordum kitap sitelerinde. Arıyordum, bu kitabı gördüm ve çok şaşırdım. Çünkü bunun Five Nights at Freddy diye bir sürü oyun serileri var. 1, 2, 3, 4 diye. Çünkü çok tutuldu. Kapağı da gerçekten etkileyici. Burada bir şey yazıyormuş. İsimli çok satan video oyununun kitabı şimdi sizlerle. Demek ki galiba video oyunundan kitabı çevrilmiş gibi ve bu da bir de seri Five Nights at Freddy's diye ilk kitabı olan Gümüş Gözler var. Merak ediyorum. Yazarı kimmiş? Yazarı Scott Cawthon <laughs> Kira Brad Wesley. Bir adam galiba ama kısa çizgi var. Anlayamadım. İsmi çok karışıkmış. Neyse. Merak ediyorum açıkçası. Bakalım ne çıkacak bu kitaptan da. Ve son kitabım olan yine Eğlenceli Tarih serisinden Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman da Osmanlı Devleti'nin sınırlarını büyük cihan devleti yapmış diyebiliriz. Ve aslında ben yine Yavuz Sultan Selim'den devam ediyor. O yazılmış Yavuz Sultan Selim ama hiçbir sitede kalmamış Yavuz Sultan Selim. Gelince abim bakacak ve alacak. Bu arada da Kanuni Yavuz Sultan Selim'den sonraki bir padişah ama o bir düzenin biraz bozulacak, biraz ileri gidip geri dönmek zorunda kalacak. Ama ben bunu zaten sosyal bilgilerde işlediğim için çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Takla mı atmam gerek acaba diye Kanuni Sultan Süleyman'a bir asker söylüyor. Kapağı da böyleymiş. Dediğim gibi hep övüyorum zaten Eğlenceli Tarih serisine. Bakalım bu da güzel olacağını düşünüyorum. Okuyup göreceğiz. Ve bu videomuzun da sürpriz kitabına geldik. Alışverişim bitti ve sürpriz kitaba geldik. Ve Katil Kim isimli kitap 10 sayfalık bir kitap ama abim benim yaşlarımdayken arkadaşlarıyla birlikte yazmış. Bunu da okudum geçen günlerde bu kitapları beklerken gelmesini, kitap olsun diye. Aslında çok güzel bir konusu güzeldi ama 10 sayfalık olduğu için bir sürü karakter vardı ve hiçbirine hakim olamadım. Daha uzun olsa konusu etkileyiciydi ve amatör bir kapak olarak çok iyiydi. Bence profesyonel bir kapak gibi tasarlanmış. Gerçekten de beğendim. Ve abimgil bunu bir yardım yapmak için bastırmışlar. Öyle bakalım, güzeldi ama kısa olduğu için biraz karakterleri benimseyemedim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kitap alışverişimi sizlere anlattım. Bu alışverişimde aslında çok da kitabım yoktu. 3-5 tane kitabım vardı. Ama Freddy dediğim gibi çok mutluyum. Okuyup göreceğim. Bunların da yorum videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın. Sosyal mesafenize, maskenize dikkat edin. Bay bay.
Bari bari bila bari senden lan den do ya bari bari bari.